Bugün yine bir Top on listesi oluşturmaya çalışacağız. Ee, ilk anonsumuz da bu konuda e, kendi fikirlerimizi e, sizlere aktaracağız. Daha sonra telefon bağlantısı da alırız. Çirkin olmanın sağladığı on avantaj.
Hiç benlik bir konu değilmiş. Ne kadar zorlandım anlatamam sana.
Yani şöyle söyleyeyim, o kadar güzelim, o kadar yakışıklıyım ki yani anlayamadım ki, anladın mı? Yani o kafaya giremedim.
Öyle değil bence, öyle bir şey olmadığı için yani güzel çirkin kavramı bende çok yerleşmediği için hiç alakam yok o konu.
İmkansız. Vallahi. Ha, görürdüm çirkin biri olsaydın.
Hayır benim bütün yani şu anki kocam çok yakışıklı olabilir <laughs> ama önceki sevgilimde hiç öyle bir şeyim olmadı, kıstasım olmadı benim.
Of ya, çirkin adamlar da diyor, <laughs> diyorlardır ki kaçırdık kızı.
Çirkin ama hatta çirkin ama karizmatik adamlar her zaman çok ilgimi çekmiştir. Eski patronumun da kulağını çınlatması.
Ya karım da karım da karım da öyle diyor, çok bozuluyorum.
<laughs>
Ben çirkin erkek severim. Ya arkadaş.
Ama gerçekten onun ayrı bir karizması, ayrı bir şeyi var benim. Yani genel estetik kavramı benim algımda pek yeri yok yani.
Ya olacak şey değil.
Benim estetik kavramım daha farklı. O yüzden biraz zorlandım. O yüzden genel geçer şeyler yazmaya çalıştım.
Okey.
Umarım başarılı olmuşumdur.
Ben de genel geçer şeyler yazmaya çalıştım. Hatta aceleye getirdim. Çünkü e, aslında biraz züğürt tesellisi tamamı bu, bu avantajların doğruya doğru. E, çirkin olmanın sağladığı on avantaj. Buyurun Esingörür.
Ee, ben Charles Bukowski'den bir gönderme yaparak başlamak <laughs> istiyorum programa. Ee, şey der Charles Bukowski, biri seninle ilgilendiği zaman gerçekten seninle ilgilendiğini bilirsin der. O yüzden güzeldir.
Oh yeah, aynen.
Başka bir şey yoktur.
Evet.
Güzelliğiniz vesaireniz her şey konu dışıdır. Sadece sizinle ilgilidir der.
Yes, doğru söyler. Buna benzer şıklarım var.
Bende de bir tane vardı. Ee, tüm güzel kızlarla arkadaş olabilirsiniz eğer çirkinseniz.
Arkadaş.
Hı hı.
<laughs> Bu acıklı bir şey değil mi ya?
E, acıklı ama gerçek bir şey yani. Var olan bir durum.
Çok ciddi bugün Erkan konu.
Yani.
Konu sarmadı galiba seni.
Ee, bir.
Birdiniz iki oldunuz bana laf sokan. <laughs> Tebrikler.
<laughs> Ama çirkin olmanın sağladığı on avantaj. Ee, güzel ve aptal kızlarla birlikte olmaktan kurtulmuş olursunuz.
<laughs>
Not, paranız yoksa. <laughs> Unutmayalım.
Notsuz olmuyor, tamam.
Notsuz olmuyor.
Tamam. Ben de dedim ki e, ben dedim ki e, dış görünüş yerine devamlı beyninize yatırım yaparsınız ve uzun vadede kazançlı siz çıkarsınız.
Hmm. Ne dedin? Mantıklı.
Evet.
Ya aynada orada burada fazla vakit geçirmezsiniz.
Ama güzel kızlar hala benle. Aa, radyo sunucusuyla. <laughs> Peki Erkan Bey.
İnsanların sizden beklentisi sıfıra yakın olur. Herhangi bir beklenti içine girmezler genellikle.
Çirkin insanlar mı?
Etraflarındaki.
Ebeveynler falan mı?
Yo, etrafınızdaki sosyal anlamda görüştüğünüz kişiler yani.
Niye? Aa.
Hı hı.
Um,
Bunları da hiç bilmiyormuş gibi yapacak mısınız yayın sonuna kadar?
Güzellerden nasıl? Hayır, bir dakika bir dakika. Güzellerden nasıl bir beklentimiz var? Ne yapmalarını bekliyoruz biz sosyal olarak çirkinlerden?
yıkılmalarını.
<laughs>
Yıkılmalarını.
Vay şey ya, tam senlik bir şey.
Hayır gerçekten hayır, çirkin bir insandan ne bekleyebiliriz?
Ee, tanecik parçacığını bulmasını olabilir, işte kanserin çözümü olabilir, mühendislik zekaları olabilir, işte güzel televizyon şovları olabilir,
Kanserin ilacını bulmasını mesela. Aa, aynen aynen. Tabii. Tamam. <laughs>
güzel filmler olabilir. Ne bileyim, her şeyi bekleyebilirsin, niye beklemesin?
Doğru söylüyorsun.
Karakteristik en azından. Barbie bebek gibi şey değil, sarılı bağlı aynı tip insanlar değil yani, farklı bir insan.
Hı. Senin ilk maddeye benziyor benim üçüncü madde.
Ha.
Güzellik geçici, çirkinlik kalıcıdır.
Ha, bende de var o. Aynen öyle. Onun da şey demişti. Serge Gainsbourg diye bir tane Fransız mı? Şey var ya, aktör.
Ha o mu demiş?
Onun da onun lafı.
Ha güzelmiş. Araştırma yaparken bu ismen
Çirkinlik bir bakıma üstünlüktür çünkü kalıcıdır demiş o da.
<laughs> kalıcı değil. Güzellik geçici.
<laughs>
Ki yani aslında kişiliğiniz ön plana çıkar. Ya tamamı züğürt tesellisi gerçekten bu maddelerin. Kişiliğiniz ön plana çıkar ne ya?
Kişiliğiniz ön plana çıkıyor. Öyle. As, asıl olan odur ama yani. Nedir ki?
Bir masaya oturuyorsun, milletin iştahı kaçıyor.
<laughs>
Ama ama kişiliğin ön plana çıkıyor, bravo.
Aklında nasıl bir çirkin uyandırdıysan, ben hiç öyle bir şey uyandırmamışım.
Gerçekten.
Ben çok genel geçer toplumsal şey normlara göz önünde var.
E çirkin söyleyeyim sana, Geoffrey Rush.
<laughs>
Aa, çirkin.
O zaman ben de şey diyeyim. Ee, çok güzel kızlarla beraber olabilirsiniz. Mesela Victoria's Secret modellerine baktığımız zaman e, <laughs> çok fazla paranız varsa.
Not.
<laughs>
Hiç zengin olmayan biriyle gördün mü o Victoria kızlarını? Gör.
Görmezsin çünkü onların bulundu, bulunduğu ortamlar, sosyal ortamlar bunu gerektiriyor.
Çevreleri bu değil mi?
Ya gelsin bizle takılsın.
Aman.
<laughs>
Buyurun Erkan Bey.
Kendinizle barışık olacağınız için ufak tefek sorunlara takmaz, başarı yolunda daha emin adımlarla ilerlersiniz eğer
Ha,
Doğru
çirkinseniz.
mantıklı.
aslında e, nasılsa hiçbir şansım yok güzel kadınlarla diye kendini işine verebilirsin, adayabilirsin. Bu kafalar mı?
Ya ben işte ona katılmıyorum. Bakın, erkekler güzellik kavramını çok böyle hayatlarının içine almış olabilir ama kadınların böyle estetik kavramı erkeklerdeki gibi işlemiyor.
Hı-hı.
Bence kadın komikse bir erkekle ilgileniyor. İşte zekiyse bir erkekle ilgileniyor. Yani ilk gördüğü zaman tabii ki de bir fikri vardır. Aa, yakışıklı adammış falan der ama sadece sadece yakışıklı olması bir kadının bir erkekle ilgilenmesi için yeterli değil bence.
Güzellikten sıkılırsın.
Ya en azından benim çevremdeki kadınların hiçbiri ilk olarak ona bakmıyor.
Ne düzgün kadınlar var çevrende.
Bir adam <laughs> gerçekten değil ya. Çok zekiyse, çok akıllıysa, çok böyle spiritüelse falan kadınları gayet rahat tavlayabiliyorlar yani. Erkekler o konuda daha şanslı, onu demek istiyorum.
Daha şanslı.
Evet. Çirkin kadınların işi biraz daha zor.
Ama bizim de en azından makyaj, dekolte.
Bilmiyorum, çok emin değilim yani. Erkekler de güzel kadına obsesif bir şekilde e, tutkulular ya, güzelliğe, kadın güzelliğine.
Hı hı. Evet.
E, bu yüzden bir ton içeriye bakmıyorlar.
<laughs>
Ondan sonra da ceremesini kendileri çekiyor.
Aynen öyle.
Öyle peki bu bölümü e,
Yapacak bir şey yok. Sen sonlandır.
ben sonlandırayım. Çoğunluğun yanında olmaktan daha güzel bir şey mi var? <laughs> Yalan mı Allah aşkına?
<laughs>
Güzeller mi daha çok, çirkinler mi?
Yani bilmiyorum.
Çirkinler.
Yani.
Çirkin insan yoktur, bakımsız insan var. Ya bırak Allah aşkına. Allah Allah. Kıvanç Tatlıtuğ'un yanına koy beni. Aa bu Bayce de çok bakımsız. <laughs>
Niye? Bazı arkadaşlarım seni çok beğeniyor, ne kadar yakışıklı adammış falan diyor.
Ya eksik olmasınlar, sağ olsunlar, İyiyim.
İyisin iyisin.
Ee, birazdan telefon bağlantısı alalım.
Tamam, numaramızı hatırlatalım mı?
Bakalım bir de arayana önce şey yapacağım.
Ne?
Çirkin misin güzel misin diye soracağım.
İsmini soralım, sosyal medyada aratalım bakalım. <laughs> Capital Radio.
<laughs>